90'lı yıllarda Turnike isimli programı sunarken reyting rekorları kıran Güner Ümit tek bir gafı ile bir daha ekrana çıkamadı. O dönem o kadar başarılıydı ki adeta ikinci bir Mehmet Ali Erbil olarak gösteriliyordu. Turnike'nin sunucusu Güner Ümit, canlı yayında, "Yoksa siz Kızılbaş mısınız?" dedi ve Alevilerden gelen tepkiler nedeniyle ekranlara veda etti. Hatta o dönem çalıştığı kanalın önünde de insanlar tarafından protesto edildi. Ümit, kötü bir niyetinin olmadığını söyledi, Alevi vatandaşlardan özür diledi ama bir daha eski günlerine dönemedi. 2017 yılında verdiği röportajda artık sade bir hayat yaşadığını söyledi. Artık insanlar yok saysın, hiç Güner Ümit diye biri yaşamamış saysınlar. Güner Ümit diye biri yok. Kırgın mıyım? Yaşadıklarımdan çok kırgınım. Kimsenin hatırlamasını, benden söz etmesini istemiyorum. Yeniden gündeme gelmeyi aklımdan bile geçirmiyorum. İfadelerini kullandı ve işte Güner Ümit'in son hali.